Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Bölümü, sağlık alanındaki hizmetlerin ilkelerine uygun ve etkili iletişim özelliklerine sahip nitelikli eleman yetiştirilmesini sağlar. Ülkemizde sağlık sektörünün giderek gelişmesi, aynı zamanda bu alanda dokümantasyon ihtiyacının artmasıyla birlikte nitelikli eleman ihtiyacı doğmuştur. Bu alana ilgi duyan ve eğitim almak isteyen herkes bu bölümü okuyarak istihdam edilmesi amaçlanır. Bu bölümü okuyarak yetiştirilen nitelikli elemanlar başta hastane olmak üzere sağlık kuruluşlarında istihdam edilir. Tıbbi sekreter olarak çalıştığınız sağlık kuruluşunun ilkeleri doğrultusunda hareket edilmesi gerekir. Ayrıca çalıştığınız kuruluşun itibarını da temsil ettiğinizin bilincinde olunması gerekir. Tıp terminolojisi hakkında bilgileri öğrenmeniz gerekir. Bu bilgiler doğrultusunda hareket ederek nitelikli eleman ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Hasta kabul sekreterliği mesleğini yapmak için sertifika almak ya da ön lisans programından mezun olmak yeterli değildir. Özel sektörde bu alanda çalışmak isteyen bireyler kendilerini daha fazla geliştirmiş olmalıdır. Aynı zamanda sağlık kuruluşlarının yayınladığı ilanları takip ederek başvurularda bulunmaları gerekir. Kamuda tıbbi sekreter olarak çalışmak isteyen bireyler ise KPSS'ye girmeli. İlgili puan türlerinde yeterli puan almalıdır. Özel sektörde tıbbi sekreterlik maaşları kâr etme sistemi üzerine kuruludur. Genellikle asgari ücret üzerinden maaş ödemesi yapılmaktadır. Özel sektör genellikle 2020-2500 Türk Lirası aralığında maaş vermektedir. 3000 TL veren kurumlarda bulunmaktadır. Genel ortalama ise belirtilen maaş aralığındadır. Kamu sektöründe tıbbi sekreter, sağlık teknikeri unvanı ile çalışmaktadır. 2019 yılı itibariyle bu mesleğe yeni başlamış tıbbi sekreterin maaşı 3600 TL'den başlamaktadır.